Merhaba arkadaşlar. Şirin İkizler Fulya ve Funda kanalına hoş geldiniz. Çim Adam'ın ikinci bölümünü çekiyoruz şu an. Hepinizin mutlu olmasını istiyorum. Lütfen böyle gülümseyin. Hepiniz gülümserseniz bizim bu dünyamız da mutlu olur. Şimdi çim adamımız gördüğünüz gibi çok büyümemiş. Azıcık büyümüş. Yani azıcık bile büyümemiş. O yüzden ikinci bölümü güzel çekmek istiyorum. Sizin de biraz uzun sürecek video yapmamak için ayrı ayrı yapmayı düşündüm. Bu ikinci bölümü beğenmeniz için size ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum ama yeter ki siz mutlu olun. Sizin mutlu olmanız benim için her şey için çok. Bu arada benim doğum günüm 8 Ağustos'ta. İsterseniz 8 Ağustos olduğunda yoruma abla iyi ki doğdun yazabilirsiniz. Ben de belki sizin doğum gününüzü kutlayabilirim. Çünkü bir iyilik yaparsanız sizin de başınıza böyle bir iyilik gelebilir. İyilik her zaman insanları kandırmaz. Hiç kandırmaz hatta. İyilik mutluluk içinde büyür. Ve videomuzu şimdi mi bitirelim bilmiyorum ama siz daha çok video sunması için yazın abla daha çok uzun sürsün 3. bölüm yazabilirsiniz. Çünkü ben sizin yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Çok tatlısınız. Bir de öğretmenlerinize ve size çok öpüyorum. Görüşürüz.